Sevgili 7. sınıflar, hepinize merhaba. 2. dönem 1. Türkçe yazılı hazırlığıyla karşınızdayım. Birinci sorumuzla başlayalım ve yazılımıza hazırlık yapalım. Birinci soru. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerin bağlamdaki anlamlarını tahmin ederek yazınız. Bizim çocukluğumuzda ta eskilerde çocuklar kurcalamasın diye radyolar duvardaki yüksek raflar üzerine konulurdu. Bizler böyle bir dönemde büyüdük. Şimdi ise bilgisayarla oynayan, onunla eğitim gören, hatta teknoloji konusunda anne babasından çok daha ileri seviyeye sahip olan bir nesil var. Şimdi bize burada kurcalamak ve nesil kelimelerinin bu parçaya göre anlamını soruyor. Çocuklar, kurcalamak demek ellerimizle dokunarak ya da elleyerek bir aleti karıştırmak, çoğu zaman bozmakla sonuçlanır. Nesil ise hemen hemen aynı yaştaki kişilerin, aynı yaştaki insanların oluşturduğu insan topluluğuna diyebiliriz. Daha doğrusu kuşak anlamındadır. O zaman hadi gelin bu anlamları yazalım. Bir eşyayı elleyerek karıştırmak diyebiliriz. Kurcalamak kelimesinin anlamı olarak. Şimdi de nesili yazalım çocuklar. Aynı yıllarda yaşamış olan insan topluluğu veya kuşak diyebiliriz. Evet, kurcalamak ve nesil kelimelerinin bu parçaya göre anlamları bunlar çocuklar. MEB bu soruları çok tercih ediyor. Bu yüzden böyle sorularda mümkünse o kelimenin cümledeki anlamını iyice düşünmek lazım. Geliyoruz ikinci sorumuza. Bu parçadaki birleşik yapılı fiilleri bulup yazınız. Çocuklar, bir fiilde yapı konusunda karşımıza çıkan bir konudan bahsediyorum yani size. Hatırlarsanız basit türemiş birleşik fiiller vardı. Birleşik fiillerin içerisinde ise çocuklar kurallı birleşik fiiller, yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiiller ve anlamca kaynaşmış birleşik fiiller vardı. Bakalım burada hangisi olacak? Yani en az iki kelimenin birleşiminden oluşan fiilleri soruyorum. Ecrin'i ben ilk kez ilkokuldayken tanımıştım. Bakın buradaki fiilimiz tanımıştım ama bunda birleşik yapılı olma durumu yok. Sonrasında da birbirimizi hiç bırakmadık. Bırakmadık. Bunda da birleşik yapı olma durumu yok. Ecrin bütün duygularımı hisseder. Benim bütün duygularımı hisseder. Bakın buradaki hisseder. Neden? Çünkü o his etmek kelimelerinden oluşmaktadır çocuklar. Yani yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiildir. O yüzden hisseder fiilini yazalım. Başka var mı? Yüzümü her zaman güldürürdü. Üzgün olduğum anlarda sanki bu durumu bilir gibi hemen geliverirdi. Şimdi şurada duralım. Gelmek ve vermek, yani iki fiilden oluşmuş. Bu da tezlik fiili, yani kurallı birleşik fiiller. O zaman bunu da yazalım. Geliverirdi.
Bakıyorum yanıma, küçük kırgınlıklar yaşasak da ne yapar eder yine gözüme girmeyi başarırdı. Göze girmek, gerçek anlamda göze girmek mümkün olmaz. Burada bir başarısıyla ya da yaptığı bir iyilikle karşı tarafın beğenisini kazanmak anlamında. Yani mecaz anlamda, yani anlamca kaynaşmış olan bir birleşik fiil var. Evet çocuklar, 3 tane birleşik yapılı fiilimiz varmış bizim paragrafımızda. Gelelim 3. sorumuza. En önemli soru başlıklarından birisi de ek fiildir çocuklar. Ek fiilin iki görevi bulunmaktadır. Birincisi isim soylu kelimeleri cümlede yüklem yapması. İkinci görevi ise basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapması çocuklar. Bizim ek fiilimiz çocuklar idi, imiş, ise ve idirdir. Eğer isim soyları gelirsek ek fiilin görülen geçmiş zamanı, ek fiilin duyulan geçmiş zamanı, ek fiilin şartı ve ek fiilin geniş zamanı şeklinde söyleyeceğiz. Ama eğer fiile geliyorsa, yani basit yapılı bir fiile geliyorsa idi ek fiilin hikaye birleşik zamanı olur. İmiş ek fiilin rivayet birleşik zamanı olur. İse ise ek fiilin şart birleşik zamanı olur çocuklar. Yani önemli olan burada şunu ayarlayabilmek. İsme mi gelmiş bu fiil? Ek fiil yani fiile mi gelmiş? Buna bakmamız lazım. Denemedeki sorular zormuş. Bakın buradaki ek fiil eklerimden muş olanı görüyorum. Aslında ne diyor bu bize? Zor imiş diyor. Peki buradaki miş eki fiile mi gelmiş, isme mi gelmiş? Zor ismine gelmiş. İsmi demek ki cümlede yüklem yapmış. O zaman isim soylu kelimeyi cümlede yüklem yapma görevi diyoruz. Evet, ilk cümlede bu görevle kullanılmış. Diğerine bakalım. Çocuklarla konuşurken daha dikkatli olmalıydın. Olmalı idin. Şuradaki idiyi görüyorum çocuklar. O benim çünkü ek fiil eklerimden birisi. Şimdi neye geldiğine bakıyorum. Olmalı fiiline geldiğini görüyorum. Olmak fiili melimalı gereklilik kipi almış. Şu haliyle basit zamanlı bir fiil. Bu basit zamanlı bir fiil ne yapmış? D ekini almış. Yani benim ek fiilim burada basit zamanlı bir fiile gelmiş. O zaman ne diyorum? Basit zamanlı bir fiili birleşik zamanlı yapma. Evet, ek fiilin açıkçası ayırt etme yolu budur. Eklerimizi ezberliyoruz ve bu eklerin isme mi yoksa basit zamanlı bir fiile mi geldiğine dikkat ediyoruz. Böyle olunca çok rahat ayırt edebiliriz. Evet, dördüncü sorumuz bu parçanın konusunu bulmamızı istiyor bize. Yani bu parçanın konusu nedir onu bulmamızı istiyor. Burada bizden istenen mümkünse birkaç kelimeyle ifade etmemiz. Çünkü ana fikir cümleyle ifade edilir. Konu ise sadece birkaç kelimeyle ifade edilmesi gereken soru başlıklarıdır. Günümüzde kitle iletişim araçları toplum hayatının vazgeçilmezleri arasındadır. İlk cümlede bana kitle iletişim araçları toplum hayatının vazgeçilmezi diyorsa demek ki kitle iletişim araçları ile alakalı bir durum var. Bu sebeple okul yöneticileri, öğretmen ve öğrenciler mahalli basın yayın araçlarından yararlanarak okul kültürünü tanıtıcı faaliyetlerde bulunabilirler.
Evet, televizyonlarda değişik okulların katılımıyla bilgi yarışmaları düzenleyebilirler. Bu suretle okulda yapılan faaliyetler daha geniş kitlelere duyurulur. Burası da bizim için bence önem arz ediyor. Çünkü kitle iletişim araçlarıyla başladı, sonra okuldaki faaliyetlere geldi. Okuldaki kültürü, okuldaki faaliyetleri tanıtıcı özelliğinin kitle iletişim araçlarından yararlandığından bahsediyor. Yani bu kitle iletişim araçları sayesinde okuldaki birçok aktiviteden daha geniş kitlelerin haberinin olduğundan bahsediyor. Sadece şuraya kadarki geldiğimde ben bunu anladım. Televizyon ve radyodan yapılan bu tür faaliyetlerde öğrencilerin topluluk karşısında konuşma becerilerini geliştirmeleri sağlanır. Zira konuşma bireyin sosyal hayatında iletişim kurmasını, bilgi ve birikimlerini paylaşmasını, duygu, düşünce, hayal ve gözlemlerini ifade etmesini sağlayan en etkili araçtır. Yani çocuklar biraz önce de dediğimiz gibi aslında kitle iletişim araçları bize burada okulun bazı faaliyetlerini tanıtıcı faydasının olduğundan bahsediyor. Okul kültürüne ve okulun tanıtılmasına yardımcı olmasından bahsediyor. O zaman yuvarlayarak ortak tamamen konuyu çağrıştıracak bir cümle yazalım. Kitle iletişim araçlarının okul kültürüne katkıları gibi diyebiliriz. Geliyoruz 5. sorumuza. Bu sorumuz zarflar sorusu. Yer alan zarfları bulunuz ve zarfların cümleye kattığı anlamları belirtiniz. Yani cümleye kattığı anlamlar, yani o zarfın türü hangi zarf olduğunu soruyor. Onun geri gelmesi imkansız demiş bize burada. Ama ilk cümleye geçmeden önce söylemem gerekiyor ki daha çok fiilleri ve fiilimsileri niteler çocuklar. Çok nadir olmak koşuluyla, evet şu şekilde niteliyor. Çok nadir olmak koşuluyla sıfat ve zarfları da tabii ki niteler çocuklar. Onun geri gelmesi imkansız. Bakın burada fiil ya da fiilimsiyi niteleyebilecek olan kelimemiz geri kelimesi. Burada fiilimsiyi nitelemiş. Nereye gelmesi? Geri gelmesi çocuklar. Burada kelimemiz, zarf olan kelimemiz geri. Peki bunun türü ne? Nereye sorusunu sorduk ve bir yön bildirdiği için yer yön zarfıdır diyoruz çocuklar. Birazdan toplantıya başlanacak. Burada zarf olabilecek fiil ya da fiilimsiyi niteleyebilecek olan tek kelimemiz birazdan, fiili niteliyor burada. Ne zaman başlanacak? Birazdan başlanacak. Ne sordum ben soru için? Ne zaman diye sordum. Yani bu bir zaman zarfı. Birazdan zarfımız, zarfın türü ise zaman zarfı çocuklar. Duyarlı insanlar aynı zamanda çok hassas insanlardır. Şimdi bakıyorum fiil ve fiilimsi niteliyordu. Burada fiil ve fiilimsi göremiyorum. Ama ben şunu biliyorum, çok nadir olmak üzere sıfat ve zarfı da niteleyebiliyordu. O yüzden acaba böyle bir şey var mı diye bakıyorum. Şimdi duyarlı insanlar, burada sadece sıfat ve isim var. Aynı zamanda çok hassas insanlardır. Şimdi burada insan ismini niteleyen hassas sıfatı var.
Nasıl insan? Hassas insan. Şurada çok var. Hassasın derecesini belirtiyor sanki. Ne kadar hassas? Çok hassas. İşte çocuklar sıfatı burada derecelendiren ve belirten bir miktar zarfımız vardır diyoruz çocuklar. Buradaki zarfın türü miktar, zarfımız ise çok tabii ki. Tarçınlı kekimi nasıl buldunuz? Bakın tarçınlı kekimi nasıl buldun diyor. Yani buradaki fiile nasıl sorusunu soruyor. Fiili soru yoluyla belirtiyor. Yani zarfımız nasıldır? Bu zarfın türü ise çocuklar bir soru zarfı olmasıdır. Her yeri didik didik aradık. Şimdi ise burada fiili niteleyen bir kelime olduğunu görüyorum. Didik didik aradık diyor çünkü. Arama işinin niteliğini bildiriyor. Nasıl yapıldığını bildiriyor. Nasıl aradık? Didik didik aradık. İşte burada aramak fiilini durum yönüyle niteleyen bir zarfımız var. Evet, bu da durum zarfıdır çocuklar. Zarflarımız bu şekilde. Bu parçada kullanılan anlatım tekniğini ve düşünceyi geliştirme yolunu bulup sebebiyle yazınız. Empati kendimizi karşımızdakinin yerine koyabilmektir. Empatinin tanımını yapmış bize. Empati duyan insan başkalarının ne düşündüğünü daha iyi anlar, farklı görüş ve düşüncelere saygı duyar. Empati bu anlamda kişiye kendi kabuğunun dışına çıkma imkanı sağlar. Farklılıklara saygı duymak, siyahın yanında beyazın da olduğunu görmek empatinin en önemli katkılarından biridir. Şimdi anlatım tekniklerimiz arasında çocuklar açıklama, öyküleme, betimleme ve tartışma var. Burada bir şeyi betimlediği, gözümün önüne getirmeye çalıştığını anlamıyorum. Bir öykü, yani bir olay örgüsü olduğunu anlamıyorum. Başka bir düşünceye karşı olarak kendi düşüncesini ispatlama olduğunu anlamıyorum. Burada empatinin bize tanımını ve empati hakkında bilgi verdiğini görüyorum. Bu yüzden çocuklar açıklama anlatım tekniği var burada. Yani açıklama anlatım tekniğinin kullanılma sebebi nedir? Bize bir konu hakkında bilgi veriyor. Empati hakkında bilgi verdiği için açıklama metni dedik. Peki bakalım düşünceyi geliştirme yolu. Düşünceyi geliştirme yolları çocuklar örnekleme vardır, karşılaştırma vardır. Sonrasında tanık gösterme olabilir, tanımlama olabilir. Yani daha fazla düşünceyi geliştirme yolları da var tabii. Ama burada ilk cümlede de gördüğünüz gibi bizim direkt olarak karşımıza çarpan düşünceyi geliştirme yolu tanımlamadır. Çünkü empatinin tanımını yaparak bize başlamış. Düşünceyi geliştirme yolumuz tanımlama. Tanımlamanın sebebi nedir? Bir kavramın ne olduğunu anlattığı için.
Evet çocuklar, sebeplerini de bu şekilde yazmanız önemli. Yani bunları buluyorsanız nereden bulduğunuzu gerekçesini de yazmanız gerekiyor tabii ki. Sevgili öğrenciler, 7. sorumuza geçiyoruz. Anlatım bozukluklarının sebeplerini yazınız diyor. Müşteri çantanın ücretini yüksek buldu. Müşteri çantanın ücretini yüksek bulmuş. Acaba çantanın ücretini değil de fiyatını mı yüksek bulmuş burada, değil mi? Çünkü çocuklar, ücret bir kişiye yaptığı ya da harcadığı emek için ödenen paradır ücret. Yani bir kişinin emeği karşılığında ödenen paradır. Fiyat ise bir malın bedelidir. Burada da çanta bahsedilmiş. Yani çantanın ücreti olmaz. Çantanın fiyatı olur. Yani ne yapılmış burada? Ücret kullanılarak yanlışlık yapılmış. Aslında fiyat olması gerekiyordu. Yani sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Ve çok acıktığından çorbayı yavaşça bitiriverdi. Burada bir dengesizlik var. <laughs> Adı üstünde zaten bu cümlede bir anlatım bozukluğu var. Yani çok acıkmış, evet, çorbayı yavaşça bitirivermiş. Şimdi biz 7. sınıf olarak fiilde yapı konusunda görmüştük. Kurallı birleşik fiillerden şurası tezlik fiiliydi. Yani bir işin çok çabuk, çok tez, çok hızlı yapıldığını, birdenbire yapıldığını anlatır. Şimdi çok hızlı bir şekilde bitiriverdiyse ve bunu yavaşça yaptıysa burada bir gariplik var. Yani burada bir çelişki var. Buna da biz ne diyoruz? Anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması. 8. sorumuza geçiyoruz çocuklar. Geçiş ve bağlantı ifadeleriyle alakalı bir soru. Boş bırakılan yerlere çünkü, oysaki, örneğin, ilk olarak, fakat gibi ifadelerden sizce hangisiyle tamamlamalıyız diye soruyor. İlk önce okuyalım. Basketbol seçmelerinde o seçildi. Nokta nokta nokta. Ben ondan daha iyiydim. Şimdi o seçilmiş, ben ondan daha iyiydim diyorsa burada olumlu bir durum var. Aynı şekilde anlam olarak aslında bize olumsuza döndüğünü görüyoruz. Çünkü tam tersi de olabilirdi. Olumsuz durumdan olumluya dönme de olabilirdi. Yani aslında kendisinin seçilmesini istiyor. Daha iyiydim diyor ama başkası seçildi. Bakın ben bile ifade ederken otomatikman çıkıyor ağzından. Ama, fakat ya da oysaki. Buradaki cümleye arkadaşlar iki tane yazmışız. Oysaki ya da fakat çok uygun olur. Basketbol seçmelerinde o seçildi. Oysa ki ben ondan daha iyiydim. Bakın anlam olarak tamamlanmış oluyor değil mi? Ya da fakat yazmalıyız çocuklar. Fakat ben ondan daha iyiydim. Her ikisi de uygun olur. Bazı besinler beyin gelişimine katkı sağlar. Nokta nokta nokta. Yumurta bunlardan biridir. Şimdi beyin gelişimine katkı sağlar demiş bazı besinler. Ve buna sanki bir tane örnek vermiş yumurtayı. O zaman şuradaki bizim geçiş ve bağlantı ifademiz olan örneğin uygun olur. Çünkü bize bir örnek sunmuş burada.
Ve son sorumuz, asıl vurgulanmak istenen nedir? Yani bize neyi soruyor çocuklar? Ana düşünceyi soruyor burada. Hemen metnimizi okuyalım. Üç tarafı denizlerle çevrili olan ülkemiz dört mevsimin yaşandığı, toprağının her köşesinden medeniyet fışkıran, dünyanın cennet köşelerinden biri. Bizim ülkemizi övmüş. Bu nedenle ülkemizi her yıl binlerce yabancı turist ziyaret etmekte. Neden ziyaret ediyormuş bunlar? Çünkü gerçekten çok güzel bir ülkemiz varmış. Turizm verilerini incelediğimizde Akdeniz ve Ege kıyılarının daha fazla turist çektiğini görsek de ülkemizin Kapadokya, İstanbul, Karadeniz gibi diğer bölgelerinin de hatırı sayılır derecede ziyarete sahip olduğu görülmekte. Yani ülkemizin aslında hemen hemen her bölgesinin turist çektiğini ifade ediyor bu bize. O zaman asıl vurgulanmak istenen düşünceyi şöyle toparlayarak yazabiliriz. Ülkemiz doğal ve tarihi güzelliklerinden dolayı yabancı turistler için çok cazip bir yerdir. Bunu yazabiliriz. Çünkü onu vurguluyor bize. Yani ülkemiz gerçekten doğal ve tarihi güzelliklerinden dolayı, yani çok güzel olduğu için ne yapıyor? Bu kadar yabancı turisti de çekiyor. Evet çocuklar, ben Seher Hoca. Beni Instagram Seher Hoca Notları ve YouTube Seher Hoca kanalımdan takip edebilirsiniz. Bütün 7'leri sınavlarını başarılar diliyorum. Hoşça kalın.